Aynen.
Kırklarelispor Başkanı Volkan Can'la birlikteyiz. İlk 3 puanımız geldi. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yeni sezonun ilk maçları, bunlar zorlu geçen maçlar. Biliyorsun 21 tane yeni transfer yaptık. Ama yani takımımız oturdukça daha iyi koşullarda daha iyi mücadele edecektir. Şu anda bir iki tane de eksiğimiz var. İnşallah onları tamamladıktan sonra iyi bir kadro kurduk. İnşallah bizim hedeflerimiz var. Yani biz bu 3 puanla diye değil, kaçırdıklarımız gol olsa bugün çok rahat bir 3 puan alacaktık ama neyse 3 puanla başladık. İnşallah artık önümüzdeki Karacabey maçına bakıyoruz. Oradan da bir 3 puanla dönersek bizim hedefimiz her zaman ilk 5 içinde olmak. İnşallah onu da başaracağız.
Kırklarelispor'u bu sezon yine üst sıralarda görmek en büyük dileğimiz.
İnşallah onun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz zaten.
Sevgili Uni izleyenleri, yanımızda Kırklarelispor'un değerli yöneticilerinden Hüsnü İlhan var. Kırklarelispor ilk 3 puanını aldı. Düşüncelerini almak istiyoruz.
Sevinçliyiz. İlk 3 puanımızı aldık. Kötü başladık lige ama toparlayacağımızı biliyorduk. Yeni oyunculardan oluşan bir takımız. Ama hızla iyi oynamaya başlıyoruz. İlk 3 puanımızı aldığımız için de mutluyuz. Bundan sonrası daha iyi olacak inşallah. Çalışarak devam edeceğiz. Yine ligi üst seviyelerde bitirme amacındayız. İnşallah da öyle olmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Şu an yanımızda maç sonrası Harun Özcan var. Maç hakkındaki düşüncelerini almak istiyoruz kendisinden.
Eskişehir takımı çok tempolu, çok geç, diri bir takım. Onlarla mücadele ederken zorlandık. Çok yoğun tempoda oynadık bugün. Ama kazanmasını bildik. Öne geçip bir daha beraberliği bulsalardı Eskişehir, yılmadık. Devam ettik mücadeleye. Kazanmasını bildik, mutluyuz, huzurluyuz. Biz de 2'de 0 yapmıştık. Bu güzel galibiyet bize de moral oldu. Camiaya da moral oldu.
Kırklarelispor'un ilk 3 puanı oldu.
İnşallah devamı gelecek bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz Harun. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.